Efendim, ikinci el otomobil piyasası yükselişteyken aniden düşüşe geçti. Faizlerin yükselmesi satıcılara adeta el frenini çektirdi. İşte yaprağın kımıldamadığı ikinci el otomobil piyasasından son notlar.
Fiyatların düştüğünü tabii gözlemliyorum şu anda. Dolayısıyla sanırım bir iki ay kadar daha beklemek gerekecek.
Ne bileyim, hiç düşmemiş gibi konuşuyorlar.
İkinci el otomobil piyasası el frenini çekti, kontak kapattı.
yüzde on beş civarında bir gerileme oldu. Faizlerde ciddi bir yükselme oldu. İnsanlar araba almak yerine parasını bankalara yatırmaya başladılar. Bu
iki bin dört modeli adam üç yüz otuz milyar istiyor.
Bundan birkaç ay öncesine kadar ikinci el otomobil piyasası hareketliydi. Haliyle fiyatlar da yükselişteydi. Ancak şimdilerde faizlerin yükselmesiyle piyasa durgunlaştı. Yani ikinci el otomobiller yatırım aracı olmaktan çıktı.
İşte kredilerle ilgili de sıkıntılar var. Faizlerin yükselmiş olması yatırımcıyı otomobil piyasasından uzaklaştırıyor.
Haliyle satışlar azaldı, yaprak kıpırdamaz oldu. Siz düştüğünü duydunuz, o yüzden mi geldiniz?
Evet, düştüğünü duyduk, o yüzden geldik ama pek de fazla fark etmiyor yani.
Talep azlığıyla fiyatların da yüzde otuz gerileyeceği iddia ediliyor.
Şu an için tabii biraz piyasa araştırması yapıyoruz.